Liselere giriş sınavı hafta sonunda tamamlandı biliyorsunuz. Sırada tercihler var. Her öğrenci puanlarına göre belirli yerlere yerleştirilecek ama öğrencilerin tercih edebileceği bir okul daha var. Üstelik sınavsız girilen bir okul bu. Mezun olanlara iş garantisi de var. Hem de bu bir devlet okulu. Peki nasıl oluyor? İşte cevabı.
LGS sınavına girmeden de bu okula gelebiliyoruz. Düşük puan alsak da gene burada birçok eğitim ve öğretim görebiliyoruz.
Mezun olur olmaz iş garantisi, hem de lisenin hemen ardından.
Neden Topkapı okullarını tercih ettin?
Mezun olduğum zaman işsiz kalmamak için.
Türkiye'de iş arayan da işçi arayan da çok. Özellikle ara eleman açığı hayli yüksek. İşte bunu kapamak için kurulan bir meslek lisesi iş garantili eğitim veriyor.
İşte bu okul hem ücretsiz hem de sınava bile girmeden kayıt olabiliyorsunuz. Üstüne üstlük mezun olduktan sonra da işiniz hazır.
Topkapı Okulları 2013 yılında Milli Eğitim Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın protokolüyle açılmış olan Organize Sanayi Bölgesi Okulu'dur. Öğrencilerin eğitim öğretim maliyetlerini devlet karşılar.
Öğrenciler uygulama atölyelerinde elektrik, makine, kimya, otomotiv alanlarında eğitim alıyor, iş hayatında karşılaşacakları bütün deneyimleri yaşıyor.
Bu projenin amacını anlatır mısın?
Bu fabrika otomasyon, burada iş kolaylığı sağlıyoruz. Gerçekte insan gücüyle çalışan her şeyi burada robotlar yapıyor. Mesela gördüğünüz parçayı robot alıp işleyip tamamen işlenmiş bir şekilde çıkarıyor.
LGS sınav şartı aramayan, tamamen çocukların istekleri ve tercihleri doğrultusunda kayıt alan bir eğitim kurumuyuz.
Şirketlerle yapılan protokoller sayesinde bu liseden mezun olan öğrenciler hemen işe yerleştiriliyor.
İşe yerleştirme oranımız da bu anlamda %83. Çocuklarımız burada ücretsiz eğitim alırlar 4 yıl boyunca ve mezun olduklarında organize sanayi bölgelerindeki firmalarda öncelikli olarak işe alınırlar.